Gemi Brokerleri Derneği 19 Aralık Salı günü Bostancı Şahane Kabare'de düzenlediği geleneksel yıl sonu yemeğinde denizcilik sektörünü bir araya getirdi. Konukların yoğun ilgi gösterdiği göz alıcı gece, Dernek Başkanı İsmail Şahin'in açılış konuşmasıyla başladı. Önceki dönem başkanlarının konuşmalarına da sahne olan gece, kabare gösterisiyle devam etti. Sektörün bir araya geldiği yılın son etkinliğinin ev sahibi Gemi Brokerleri Derneği Başkanı İsmail Şahin, GİSBİR TV'ye geceye dair düşüncelerini paylaştı.
Yıl sonu eğlencemize Gemi Brokerleri Derneği olarak yaptığımız bu yıl sonu eğlencemize katılan tüm misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yıl geçirdik. Önümüzdeki sene de inşallah kısmet olursa Shipbroker Dinner yemeğimiz olacak. 28 Haziran 2024'te altıncısını yapıyoruz. Uluslararası geçerliliği olan çok keyifli bir organizasyon. Onun da hazırlığını yapıyoruz. Bu vesileyle de katılan üyelerimizin, sponsorlarımızın, misafirlerimizin yeni yılını kutluyorum. Güzel bir sene geçirdik. Seneye de daha iyi olacağını düşünüyoruz. Yeni yönetim kurulu olarak elimizden geldiği kadar eski yönetimimizin başarılarını bir adım daha ileriye taşımaya çalışıyoruz.